Zikrimizi ihmal etmeyelim. Biz şifa istiyorsa zikrimize devam edeceğiz. Dünya istiyorsa zikrimize devam edeceğiz. Ahiret istiyorsa zikrimize devam edeceğiz. En makbul ameli istiyorsa zikrimize devam edeceğiz. Şeytandan kurtulmak istiyorsak aynen Efendimiz diyor Aleyhisselatü Vesselam, bir insan diyor düşman peşinde gidip bir kalenin içerisine girdiğinde nasıldır diyor. Kalenin kapısını kapattığında düşman dışarıda kalıyor. Aynen insan Allah'ın zikriyle meşgul olduğunda şeytanın bir ismi de Hannas'tır, El-Hannas. Yani Allah'ın Azze ve Celle zikri olduğu zaman kaçmak zorundadır. O zaman Allah'ın zikriyle meşgul olacağız, onu kaçıracağız. Eğer biz istemiyorsa şeytan aleyhi laneti bir şekilde ne evimize girsin, ne yemeğimizle ortak olsun, ne yatağımızda ortak olsun, o zaman biz Allah'ın zikriyle meşgul olacağız. Evimize girdiğimizde Besmele ile gireceğiz, selamla gireceğiz. Yatağımıza girdiğimizde besmele ile, yediğimizde besmele ile, bu Allah'ın zikri getirdiğimizde o düşmandan kurtulmuş oluyoruz. Dünya ve ahiret şerefi de ikisi de bu Allah'ın zikrine bağlıdır. Ama Allah'ın zikrine de insan i'raz ettiğinde ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka. Allah Azze ve benim zikrimden i'raz eden de onun için dar bir hayat vardır. Sıkıntı vardır, bunalım vardır. Maddi ve manevi olarak sıkıntı içerisindedir, darlıktadır. O yüzden biz o haleti istemiyorsak biz Allah'ın Azze ve Celle zikrine devam edeceğiz.